Verilen eşitsizliğe göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar payda 0 olamaz. 0 yapan değeri bulalım. X eksi 3 eşit 0'dan x eşittir 3 olamaz arkadaşlar. Paydayı 0 yaptığı için. Eşitsizlikte paydada x varsa asla içler dışlar yapmayın arkadaşlar. O zaman x'li terim paya geçmeli. Takla attıralım. Mutlak değer x eksi 3 bölü mutlak değer 2 2'dir arkadaşlar. Eşitsizlik yön değiştirir. Küçüktür 1 bölü 1'den 1 olur arkadaşlar. Paydada sayı varsa ve pozitif ise içler dışlar yapabiliriz. Mutlak değer x eksi 3 küçüktür 2 çarpı 1'den 2 gelir arkadaşlar. Düzenlersek x eksi 3 küçüktür 2 küçüktür eksi 2 gelir. Eksi 3'ü arkadaşlar sola ve sağa atalım. Eksi 2 artı 3 küçüktür x küçüktür 2 artı 3'ten x arkadaşlar 1 ile 5 arasında. Arkadaşlar x 2, 3 ve 4 olabilir. Ancak 3 olamaz. 3 paydayı 0 yapan değerdi. 2 ve 4 gelir.